Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle Sezen Aksu'nun Kaybolan Yıllar isimli parçasının solfejini yapacağız. Parçayı ben 3 bölüme ayırdım. Aslında parçaya geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Şu an an itibariyle 30 Mart 2020. Lütfen herkes evinde kalsın. Bu koronavirüs salgını ile ilgili evinde kalsın herkes. Bunu söylemek isterim parçaya başlamadan önce. Şimdi parçaya geçeyim hemen. Parçayı 3 bölüme ayırdım. Bu 3 bölüm giriş, söze başlangıç ve nakarat kısmı olmak üzere. Hemen başlayayım. Notalar açıklama kısmında olacak. Bu notalardaki bölümleri de satır satır ayırdım. Bu satırları da slash'la kestim. Mesela ilk satırı 3 bölüme kesmişim.
Bu kestiğim yerleri keserek siz de çalışırsanız, önce mesela kesik kesik çalışın, ondan sonra tek bir şekilde birleştirin ki satırı bitirmiş olun. Böyle öyle giderseniz daha çabuk, daha kolay öğrenirsiniz diye şimdiden söyleyeyim. Hemen geçeyim. Parçadaki Si'ler natürel, mi'ler de şuradan alıyorum. Orta tel kaçıncı perde olduğunu bilmiyorum. Alt teldeki Si'nin üstündeki tel, yani hemen sayayım. 12. perde. Yanındaki de fa, ama şu şekilde kullanacağız biz. İlk satırı başlayayım. Mi, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, fa. Yani buradaki mi'yi şuradan çıkarmak zor olacağı için dedim ki yukarıdan alayım. Siz de böyle yaparsanız parçayı çalarken daha akıcı olacaktır. Çünkü bakın buradan böyle bir şey yapmanız gerekiyor. O da zor, gerçekten zor. O yüzden orta telden alırsanız mi'yi sizin için daha kolay olur. Tekrar alayım birinci satırı. Mi, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, fa. Bu şekilde birinci satırı çaldık. İkinci satıra geçelim. İkinci satırda re, si, la, si diye başlayacağız. Buradaki re'yi alt tel boş olarak aldım. Çünkü buradan uğraşmamıza gerek yok. Yani orta telden çıkaracak gibi bir durumumuz da yok. Alt tel boş olarak da alabilirsiniz siz de. Re, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi. İkinci satırda böyleydi. Bir kere daha çalayım. Re, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi. Üçüncü satıra geçelim. Üçüncü satırdaki do'yu da buradan almak yerine orta tel kaçıncı perde? 2, 3, 4, 5, 6. perdeden alıyoruz buradaki do'yu da. Çünkü yine buradan çok zor olacak. Do, la, sol, la yapacağız. Do buradan bastıktan sonra la, sol, la zor olacak gerçekten. O yüzden buradan hem gerçekten ulaşması da kolay. Do, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re.
Bu şekilde. Ben zaten slash'la ayırdığım kısımları daha belirgin şekilde solfejini yapmaya çalışıyorum. Siz de ona göre çalışırsanız gerçekten daha kolay öğreneceksiniz. Bir kere daha çalayım burayı. Do, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re. Geçelim dördüncü satırımıza. Si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, re, mi. Tekrar çalayım burayı. Si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, re, mi. Şimdi tekrardan başa döneceğiz. Sadece son kısmı değiştirerek çalacağız. Ben orayı hızlı bir şekilde yine solfejini yaparak çalayım. Son kısmını değiştirerek iki kere çalacağım yine. Mi, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, fa, re, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, do, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re, si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, si, la. Bu son kısmı bir kere daha çalayım. Si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, si, la. Şimdi bu birinci bölümü toparlayıp bir kere solfejini yaparak çalayım. Mi, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, fa, re, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, do, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re, si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, re, mi. Mi, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, fa, re, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, do, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re, si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, si, la. Buradaki la'yı toplu alabilirsiniz. Yani aslında bağlama için uygun bir parça değil ama bağlamada çalarken gerçekten güzel ses çıktığını fark ettim ben de. Bu şekilde kendimce eklemeye çalıştım bir şeyler. La'yı toplu alırsanız yine sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani sizin fikrinize kalmış tabii ki. İkinci bölüme geçelim. Burada belirttiğim gibi dönüş yok, beraberce karar verdik ayrılmaya diye başlayan kısım. Yani söze başlıyoruz şimdi. Birinci satırdan başlayayım. Do, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, do, do, re, mi, re.
Dediğim gibi satırlar birazcık uzun. Bu satırları slash'la böldüm. Siz oradan çalışırsanız daha rahat edersiniz yani. Bir daha çalayım burayı. Do, do, re, mi, do, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, do, do, re, mi, re. Geçelim ikinci satıra. Si'ler natural baştan demiştik. Si, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, si, si, do, re, do. Bir kere daha çalayım. Si, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, si, si, do, re, do. Üçüncü satıra geçeyim. La, la, si, do, re, mi, fa, fa, mi, re, re, do, si. Tekrar alayım burayı. La, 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 si, do, re, mi, fa, fa, mi, re, re, do, si. Dördüncü satıra geçeyim. Bu dördüncü satır yine değişecek ileride. Si, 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 do, re, mi, mi, re, do, si, do, re, mi. Şimdi ben bir kere alayım bu kısmı. Yine dördüncü satırı değiştirerek çalacağım. Çünkü bu kısmın tekrarı var, sadece dördüncü satır değişiyor yani. Do, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, do, do, re, mi, re, si, si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, si, si, do, re, do, la, la, si, do, re, mi, fa, fa, mi, re, re, do, si, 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 do, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, la. Buradaki la'yı da yine toplu alabilirsiniz. Fark etmez yani. Ben nasıl elime uygun gelirse o an öyle alıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani birine çalarken de kimse fark etmez. Şimdi bu son kısmı tekrardan çalayım ben size. Si, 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 do, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, la. Buradaki solü gördüğünüz gibi bemol alacağız. Yani sol bemol şurası oluyor. Orta tel ilk perde. Yani bir kere daha çalayım. Tekrar görün. Si, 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 do, re, mi, mi, re, do, si, la, sol, la.
İlk perdeden aldık solü. Bu şekilde ikinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölümde geçeyim çok hızlı bir şekilde. Üçüncü bölümde yine başlangıçta çaldığımız kısım var. Orayı ben bir kere çalayım. Ondan sonra yeni öğreneceğimiz kısmı size solfejleyerek çalacağım. Başlangıçta çaldığımız kısmı çalıyorum şimdi. Mi, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, la, sol, fa, re, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, do, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, do, do, re, mi, re, si, do, re, mi, mi, re, do, si, do, re, mi. Şimdi yeni öğreneceğimiz kısma geçiyorum. Mi, do, si, do, do, re, mi, re, do, si, si, la, si. Tekrar çalayım birinci satırı. Mi, do, si, do, do, re, mi, re, do, si, si, la, si. İkinci satıra geçeyim. Re, si, la, si, si, do, re, do, si, la, la, sol, la. Tekrar çalayım bu kısmı. Re, si, la, si, si, do, re, do, si, la, la, sol, la. Üçüncü satıra geçelim. Burası biraz karmaşık. Dikkatlice izleyin. Do, la, sol, la, la, si, do, si, la, sol, fa, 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 sol, fa. Tekrar çalayım. Do, la, sol, la, la, si, do, si, la, sol, fa, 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 sol, fa. Hemen dördüncü bölüme geçeyim. Bu dördüncü bölüm diğerlerine göre biraz daha hızlı çalınması gereken bir bölüm. Mi, fa, sol, si, la, sol, la, sol, fa, mi. Bir kere daha çalayım. Mi, fa, sol, si, la, sol, la, sol, fa, mi. Burayı çaldıktan sonra tekrar birinci bölümün ikinci kısmına geçiyoruz. Şimdi bu kısmı bir kere toparlayıp çalayım. Mi, do, si, do, do, re, mi, re, do, si, si, la, si, re, si, la, si, si, do, re, do, si, la, la, sol, la, do, la, sol, la, La Si Do Si La Sol Fa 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 Sol Fa Mi Fa Sol Si La Sol La Sol Fa Mi. Burayı çaldıktan sonra dediğim gibi birinci bölümün ikinci kısmını çalacağız tekrar. Yani şurası. Mi do si do si la si la sol la la sol fa re si la si la sol la sol fa sol sol fa mi do la sol la sol fa sol fa mi mi do do re mi re si do re mi mi re do si do si la. Bu şekilde parçamızı tamamlıyoruz. Ben bir kere tüm bölümleri toparlayıp çalayım. Baştan sona. Mi do si do si la si la sol la la sol fa re si la si la sol la sol fa sol sol fa mi do la sol la sol fa sol fa mi mi do do re mi re si do re mi mi re do si do re mi. Mi do si do si la si la sol la la sol fa re si la si la sol la sol sol fa sol sol fa mi do la sol la sol fa sol fa mi mi do do re mi re si do re mi mi re do si do si la. Do do re mi fa sol la la sol fa do do re mi re si si do re mi fa sol sol fa mi si si do re do la la si do re mi fa fa mi re re do si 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 do re mi mi re do si do re mi do do re mi fa sol la la sol fa do do re mi re si si do re mi fa sol sol fa mi si si do re do la la si do re mi fa fa mi re re do si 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 do re mi mi re do si la sol la. Mi do si do si la si la sol la la sol fa re si la si la sol la sol fa sol sol fa mi do la sol la sol fa sol fa mi mi do do re mi re si do re mi mi re do si do re mi. Mi do si do do re mi re do si si la si re si la si si do re do si la la sol la do la sol la la si do si la Sol fa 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 sol fa mi fa sol si la sol sa sol fa mi mi do si do la sol si la si la sol la la sol fa re si la si la sol la sol fa sol sol fa mi do la sol la sol fa sol fa mi mi do do re mi re si do re mi mi re do si do si la. Arkadaşlar parça bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İsteklerde bulunabilirsiniz yorum kısımlarında. Hatam olduysa özür dilerim şimdiden. Ekin Demirkıran'a da selamlarımı gönderiyorum. Görüşmek üzere.